Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlere e, L L C şirketiniz üzerine almış olduğunuz Reseller sertifikaya e, ait e, bazı yükümlülüklerinizden bahsedeceğim. Şimdi Reseller sertifikayı aldığınız zaman e, üç ayda bir beyan vermeniz gerekir. Yani eyalette yapmış olduğunuz satışları beyan etmeniz gerekir aslında. E, baktığımız zaman L L C şirketiniz Amerika'da var ama federal bir satış yapıyorsunuz. Geneline e, e-ticaret yapıyorsunuz. E, haliyle eyalet içerisinde e, offline bir satışınız yok. E, bundan dolayı e, üç ayda bir beyan vermeniz gerekir. E, ve bunları sürekli takibini e, yapmanız gerekmektedir. Bugün sizlere bu beyannameyi nasıl vereceğinize ilişkin e, kısaca bilgilendireceğim. Gördüğünüz gibi burası eyaletin e, Reseller Certificate beyannamenizi dosyalayabileceğiniz bir alan. E, lisansınızı aldığınız yerden e, kullanıcı adı, şifre ve PIN almanız gerekiyor. E, bu bilgileri aldıktan sonra hemen buraya işleyeceğiz. Sonrasında ise giriş yapacağız. Giriş yaptıktan sonra sol tarafta Sales Tax kısmı var gördüğünüz gibi. Burası lisansınız burada aslında. Buraya tıklayarak devam edeceğiz. Sonrasında ise sol taraftaki lisans numarasını göreceksiniz. Lisans numarasının üzerine tıklayacaksınız. Sonrasında ise sol tarafta dosyalanmamış beyannamelerinizi göreceksiniz aslında. Ee, hemen gelip e, dosyalanmamış iade kimliğine tıklayacaksınız. Tıkladıktan sonra özet göreceksiniz. Hemen buna tıklayacaksınız. Sonrasında ise devam et diyeceksiniz. Burada da satışlarınızı işleyeceksiniz. Eğer eyalet içerisinde, yani Wyoming eyaleti içerisinde satışınız var ise buraları işlemeniz gerekiyor. Eğer Wyoming içerisinde satışınız yoksa, yani bir Amazon satıcısıysanız federal bir satış yapıyorsunuz. Her yere satıyorsunuz. Buradaki tüm rakamları sıfır olarak işleyeceksiniz. Sonrasında ise devam et diyeceksiniz. Gönderenin adını yazacaksınız. Başlık kısmına Mister ekleyebilirsiniz veya Misters ekleyebilirsiniz. Bunun haricinde telefon numarası ekleyeceksiniz. Ve son olarak PIN'i ekleyip iadeyi göndere basacaksınız. Bu çevrim içi gönderme olacak. Aş posta ile göndermek için hemen iadeyi önünüzde postalamak için çıkart dediğinizde çıktı olarak göndereceksiniz. Biz çevrim içi göndereceğiz. İadeyi gönderin dediğimizde Gördüğünüz gibi iade gönderildi şeklinde e, bir onay mail alacaksınız. Bir kopyasını yazdırabilirsiniz. Verginiz oluşuyorsa ödemenizi yapabilirsiniz. Sonrasında ise süreciniz tamamlanmış olacak. Kısa bir işlem, basit bir işlem ama yasal yükümlülüğünüz var. Eğer bu yapılmadığı takdirde kademeli olarak cezalandırırsınız. üç yüz dolar, beş yüz dolar, bin beş yüz dolar, beş bin dolar, on bin dolar şeklinde çıkar ve e, belli bir rakamdan sonra lisansınız iptal oluyor zaten. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Teşekkür ederim.